Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar geçen sene almadığım ve oyunu bitiremediğim skinler tekrardan oyuna gelmiş. Normalde biliyorsunuz ki oyundaki bütün karakterlerin skinlerini almıştım. Fakat satılmadığı için dükkandaki şu yeni gelen kostümleri almamışım arkadaşlar. Böyle bir enayilik yapmışım ve bir daha da satılmadı. Yılbaşında satılıyor ve bir daha da satılmıyor bunlar. Yani bu yılbaşı satılacak, bir sonraki yılbaşı satılmayacak. O yüzden bu sefer kesinlikle alıyorum. Bak son şans diyor. Oo, satın almak için son şans. Bu da öyle diyor. Ve zaten çok ucuzlamış. Baksana. Bunda niye yazmıyor? Demek ki bunu son şans olarak satmıyorlar. Yani bunu satacaklar. Oba, vallahi bayağı iyiymiş. Bu arada burada da büyük kutu var. Bunu açalım. Ve bu arada ben yeni uyandım, fark etmişsinizdir. Sesimden de az çok anlamışsınızdır. Uyanmadım arkadaşlar çünkü biraz çok geç yattım. Ondan dolayı göremedim <laughs> arkadaşlar bunları. Bu skinleri alacağım arkadaşlar. Bu yılbaşı skinlerini geçen sene deneyememiştim. Malım çünkü. Bunları almam lazımdı. Neyse. Son şans dedi. O yüzden de 39 elmas vererekten basıyorum ve penimizi alıyorum. Elf Penny'yi. Elf Penny değil mi? Aynen. Bu skin'i bayağı bir aradım bu arada ama bulamadım. Kimse de oynayamadım bu skin'i. O yüzden de benim için her zaman bir ukde oldu bu. 2 senedir geliyor, 2 senedir almıyorum. Malım, geri zekalıyım çünkü o aralar bitirmemiştim oyunu. Bu sene tamamen bitirmiştim ama bunları alamıyordum. İstesem de alamıyordum. Ve kırmızı burunlu Nita'yı da almamıştım. Bayağı güzel skin bu arada. Ve 80 elmas bayağı bir ucuzlamış. Bunu alacağım. Bu arada arkadaşlar dünkü video 50.000 like istedim. Direkt dünkü video 52.000 like atmışlar lan. 60.000 like atmamışlar ama 50.000 like istemiştim. Bir günde 52.000 like atmışsınız. O da güzel moruk. O da güzel, sıkıntı yok. Yani 50.000 like istedim. Bir günde 50.000 like attınız. Bayağı iyi. 80 elmas veriyorum ve kırmızı burunlu Nita'mızı da alıyorum. Ve onun haricinde burada Korsan Poco var. Korsan Poco'yu da hiç deneyemedim. Sadece denemiştim arkadaşlar zamanında, hatırlarsanız. Ve 59 elmas vererekten de Korsan Poco'yu alıyorum. Bu arada fark ettiğiniz üzere yeni skinler gelmiş. Saf gümüş yenileri ve bunları şu an alamayacağım çünkü bütün altını bitirmiştim arkadaşlar. Bunlar için ayrı bir kasış yapmamız gerekiyor. Lan bu arada yeni uyandım. Bak şu an saat 7'de uyandım. Acaba bu video, bak şu an 7'de çekmeye başladım. Bu videoyu ne zaman atabileceğim onu merak ediyorum. Valla 8'e falan atabilirsem bayağı iyi bu arada. Şimdi en az merak ettiğimden başlayaraktan, en az merak ettiğim bu arada Poco. Çünkü Poco'yu sanki bir yere denediydim diye hatırlıyorum. O yüzden biraz hevesim yok gibi. Evet bu arada aldım. 2000 gölde oynayalım mı? Aynen soloda bir 2000 gir oynayalım bakalım nasıl olacak. Tiz solomuzu aldık. Bunu aldık. Okey, oyna diyelim ve bakalım. Güzel bir win alalım arkadaşlar. Evet bu arada yanımızda hemen iki tane kutu var, onları alacağım. Oha bot bir ne lan? Bir an bot zannettim ha. Kupayı sonra hatırladım. O benim, o benim aslanım. Oğlum ne yapıyorsun sen? Enayi misin lan?
<laughs> Beni öldüreceğini zannetti. Dur. İki enerjiyi ben aldım. Buradaki iki enerjiyi de ben alacağım. Oha oha, tamam kardeşim, senin ultin doldu. Sen bir sakin ol. Sen bir sakin ol. Şuradan bir iki vursam benim de ultim de olsa. Oğlum onlar benim benim. Ya hero ya merro kardeşim. Gel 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 gel. Lan oğlum o. Lan onlar benim lan. Bak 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 bak. Of, fena öldürdüm bu arada. Hayır. Hayır. Lan oğlum lan lan. Ne oldu? Ne oldu? He? Ama sen aksesuar basıyorsun moruk. Bu hile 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 hile. Abi ben ne yargıda attım ya. Vallahi bayağı yargıda attım. 5 enerjim şu an. Ve Poco'yla yargı zamanı deselerdi. Oy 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 ananı babana var ya. İyi oynadık ama B'nin enerji içeceği vardı, o yüzden tokatladı ama olsun, 3. olduk ve hızlı oldu. Maç bayağı beğendim ben. Devam diyelim ve sonra kırmızı burunlu Nita arkadaşlar. Kırmızı burunlu Nita. Ve buradan arkadaşlar gelelim kırmızı burunlu Nita'mıza. Sonunda oyundaki skinleri de bitirdik. Kırmızı burunlu Nita'mızı alıyoruz. Bu arada muhtemelen yarın geliyor arkadaşlar karakterimiz. Yani karakterimiz geliyordan kastım Bron geliyor ve şunu söyleyeyim, Edgar da cumartesi günü geliyor. Onu da söyleyeyim yani. Benim bildiğim şeyler bunlar. Yanlış mı biliyorum bilmiyorum ama benim bildiğim şey şu. Yarın Bron geliyor. Cumartesi günü de arkadaşlar Edgar geliyor. Edgar'ı çok merak ediyorum ya. Tam Bron da önemli, gizemli karakter ama en önemlisi Edgar abi. Hem ücretsiz karakter, oyunda ilk defa veriliyor. Oo, bu arada öldürdüm. Dur lan, kırmızı burunlu Nita oynuyoruz bu arada biz. Kırmızı burunlu Nita oynuyoruz. Şu an onun farkında bile değiliz. Oğlum ben bu skinleri almak için 2 yıl bekledim lan. Valla oyunun en eski gelen skinlerden birileri bunlar. 2 yıl önceki güncellemede de geldiler. Geçen sene de geldiler. Ben bunları salak gibi almamışım, dur. Bu arada ya Korsan Poco normal. Oha, bu yeni bir aksesuar mı? Bu ne lan? Yok sadece efekt mi? Muhtemelen efekttir. Gel. Bu arada iyi oynuyoruz ha. Sanki güncellemeden sonra da böyle bir kupa kasmak da bir kolaylaşmış gibi. Bence bir deneyin arkadaşlar. Kupada kasın. Şu an baksana. Tamam sallayın. Ben şimdi siz bir denemeyin bence hemen. Ben bir hemen arkadaşlar şu maçı da yenip bir sonrakini de yenersem o zaman denersiniz. Yani Elf Penny ile de bir maç atarsam ondan sonra da denersiniz bence. Şu an easy bir maç yaptım farkındaysanız. Bu bir, bu iki. Evet güzel. Burada mı lan? Yok buradaymış. Aynen. Oğlum ben oraya gitmedim bile lan. Oraya gitmedim bile ben. Neyse ikinci olduk. Üçüncü olmuştuk. İkinci olduk. Bir de birinci olalım hadi o zaman. Evet bence güzel. Basic bir şekilde ikinci oldum. Ve şimdi Elf Penny'mizi alalım. Ve hem de bu haritada iyi gider. Bakalım Elf Penny ile yargı dağıtacak mıyız? Nerede lan Elf Penny? Penny Penny Penny. Elf Penny'mizi gelelim buradan hemen. Ve dur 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 dur. Şunun asaletine bak bebeğim ya. Vallahi şunun asaletine bak. Oyna diyorum.
Ve yılbaşı güncellemesi bu arada sonunda geldi ya. Bence şu an o Brown da bayağı güzel bir karakter olacak. Ama gizemli olduğu için herkes alamayacağı için birazcık az konuşulacak karakter. Ama biliyorsunuz ki Edgar ücretsiz olacak ve herkesle aynı anda şey yapacağız lan, yarış yapacağız. Hep birlikte, hani diyorsunuz ya bana böyle böyle lan bizde de olsa biz de kasarız falan filan. Yani bu cumartesi günü herkes birden kasmaya başlayacak. O yüzden kutularınız varsa kutularınızı saklayın. Ücretsiz karakter geliyor ve onu direkt kasarsınız. Oğlum bu arada bir şey mi olmuş lan bu oyuna? Çok easy almıyor muyum arkadaşlar? Oğlum çok easy almıyor muyum lan ben? Vallahi bayağı easy ya. Az önce 3. oldum, 2. oldum, sonra 1. olacağım demiştim. Sonra bunu da kestim. Oğlum bu arada herkesi ben kesiyorum. Lan ne yapıyorsun? Hayır hayır. Heh, öldürdüm, bunu da öldürdüm. Ben aksesuarımı yanlış almışım. Neyse problem yok. Yine şu an 11 enerjiyim. Bence şu an beni kesebilecek kimse yok şu haritada. Var mı lan beni kesebilecek? Gel. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Vallahi gel. Gel lan gel. Gel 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 gel. Vallahi sen bizi yenemezsin moruk. Vallahi yenemezsin diyorum sana ya. Evet. Üçüncü oldum, ikinci oldum ve birinci oldum. Bu güncelleme bence yaramış. Net yaramış. Çünkü çok basit maçlar yendim ya. Baksana çok basit maçlar yendim. Daha kayda girdim. En son maçı zaten 20 saat önce yapmıştım. 6, 8, 10. Bence siz de gidin bir oynayın oyunu arkadaşlar. Oyuna en ufak bir skin geldiği anda şu Johnny Max'e birlikte alacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video biraz geçe kaldı, kusura bakmayın. Uyuyordum, biraz geç kalktım. Bunu da izlemeniz üzere. Hadi görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.